Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar. Bugün cuma. Ee, geri dönüş, geri dönüş yapıyoruz. Ee, benzinlikte yattık. Macaristan'da. Yol kenarında. Bir de Türkiye'den gelme. elli beş numara var. Evet. Daha Mevlüt daha yatıyor. Şöyle. Saat şu anda üç buçuk. Şimdi Mevlüt'ü kaldıracağım. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Yolda görüşmek üzere. İzni bitirdik. on dört gün bitti yani. Yolda görüşürüz. Evet, şu anda yolumuza çıktık. Allah'a şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi yolda olanların yolu açık olsun. Rabbim kazalardan belalardan korusun. Şimdi Win'e doğru gidiyoruz. M O. Evet. Aha, otoban bitti ha. Ne bu böyle? Bulut. Acayip gözüktü lan. O kadar mı kuyruk var la? Evet, oraya çıkıyorsun. Şu anda Macar'ın son yolunu gidiyoruz. Avusturya girişi. Evet, uykumuz açılsın biraz. Buradan kurtulduk. Üzerimizi değiştireceğiz, gelsin geri. Görünümümüz de bu. Yağmurluklarımız.
üç beş damla da olsa yağmurluya yakalandık.
İşte bayağı ıslaktı gene canım.
Hemen girişi alternatif kapıdan, biz ara yoldan geldiğimiz için şimdi bir dönerciye gidiyoruz çorba içmeye. Haydi bakalım. Hemen yol nasıl değişti? Anında yol temizlendi. Çukur mukur yok. Anında tertemiz. Gibi la. Evet. Bavul kebaba geldik. Avusturya'da, Parndorf'ta. İşte burada yemeğimizi yiyip burada çorba falan var herhalde. Bakalım bir oradan gideceğiz Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuzu devam ediyoruz. Gidiyor gidiyor. Viyana'ya iniş yapıyor şimdi uçak Viyana'ya. Passau'a doğru gidiyoruz. Ama ses zor duyuluyor. Camping plansımızı arıyoruz. Yani oraya doğru gidiyoruz yani. Evet evet, nehrin kenarında zaten kamping yerimiz. Ha, oraya çıkacağız. Aynen köprüye çıkacağız. Gerçek köprüye çıkacağız. E, altta, e, alttan çektik, yukarıdan da çıkacağız. <laughs> Aynen. Şimdi buradan köprüye çıkacağız yüzde yüz. Acayip bir şey yapmışlar. Dağın için delip değil mi? Oradan tünel, tünelden köprüye gidiyorsun. Vay be. Aha bak. Millete gidiyor. Radar çekmiyor ki. Aha bak. Şimdi köprüye çıktık. Ee, karşıdan geldik. altmış.
Acayip bir şey değil mi? Bak da karşıdan geliyorsun, oradan çıkıyorsun. Yani dağdan adamlar değişik bir şekilde yol yapmış ha. Evet aynen. Evet, bu kamping yerimiz güzel olacak herhalde. Oo, bura bayağı canlı ha. Evet. Nereye koyalım? Evet. Şuraya koyalım. Şuraya karşıya mı? Ben de oraya koyayım ya istersen. Sol taraf arabalar için. Sağ tarafta normal çadır için. Ve de çok güler yüzler, insanlıklı. Ha bura. Okey. Ha güzelmiş. Evet, şu anda <laughs> yer yok.
Burada ne yazıyor?
Mehmet söyle sanki yer yokmuş gibi kurmuşlar çadırı.
Ya bacı o çocuk tam ortaya kurmuştu ondan.
<laughs> He, böyle kurmuşlar. Biz de buraya kurduk. Neyse motor biraz sonra çekince düzeltiriz. Tamam.
Muhabbet geçti. Ha biz girebiliyoruz.
Biz manzaramız burası.
He. Ha dere, dere akıyor.
Oo, tam kahvaltı yeri. Sabah kahvaltını burada yap. Çayını demle, yumurtanı kır. Tabi
Bacı buraya da kurabilirik selde ha.
tavan varsa, ocak varsa yumurtanı kır.
Ha burada çimebiliyor.
Evet.
Bak burada kurabilirik ha. Biz oraya sıkışmışız. Burayı görmedik.
Ben bilmiyorum. Baksana tam burada tam manzara yerinde. Gerçekten on numara. Hepsini attım. Tavayı ocağa attım. Bak burada ne güzel. Menemenin yap, yumurtanı kır. Neyse bunu hanımla yapayım ben. Hanımla geldiğimizde. Böyle. Görünüm böyle. Avusturya Linz'teyiz yani şu anda. Linz'ten yedi kilometre ileride. İki motor. yirmi beş euro. İkisi beraber.
Tamam, bakarız işte şimdi. Ne bileyim ben. Bak bunu bıraktım. Evet, şimdi pizzamızı yedik. Otelimize gidiyoruz. Yani beş yıldız otele, kemping çadırımıza. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah kalktık. <laughs> Son günümüz. Hazır topladık. Şimdi şu nehir e, akan su kenarında çayımızı içelim. Oradan yolculuğa devam. Burada iki kişi yirmi beş euro.
Duşu var, tuvaleti var, banyosu var, mutfağı var.
Yani her şey var yani, tertemiz, duş, yani yemek yeme yeri var. Şu arkada sabah kalktığı zaman kahvaltını orada yapabilirsin. Orada gerek. Şöyle göstereyim. Mesela su, su akıyor. Güzel uyuma oluyor su sesinde. Mesela burada böyle. Sabah kahvaltını burada yap mesela. Kendini hazırla. Sabaha kadar bu su sesinde yatıyorsun. Çok güzel bir şey. Değişik bir his, duygu, huzur. Ne ararsan var burada. Mısır tarlası, yeşillik, sabahın sesi karşıda, hava sisli. Evet. Çayımızı demledik. Şimdi yavaş yavaş yola. Hadi Allah, bismillah. Tamam tamam. Geri gidin, Karşıda komple sis. Şöyle. Evet, tam sisin içine giriyoruz şu anda. Ya ya. Aa, tam sise girdik ya lan. Ha, ne güzel oldu la. Evet. Şu anda sisin içinde gidiyoruz. Yani sislerler göz gözü görmüyor o kadar yani. E, yolda gidiyorum, görüp insan <laughs> neredesin? Bizim motor pantolonu. Ben eve doğru gidiyoruz şimdi. Allah izin verirse öğleye yakın ya öğle sonra evde oluruz. Evet. Benzinimizi de aldık. Şimdi otobana doğru gidiyoruz. Evet. Çok güzel o manzara aşağısı biliyor musun? Şu karşı taraf. Şimdi hep gözümüz kuruları göre göre yeşilli görünce <laughs> açıldık. Ama manzara güzel ha. Şuna bak. Evet, çok şahane ha. Sabah sabah iyi oldu ha. Sabah sabah dedim iyi oldu, bu manzara güzel oldu. İçimiz açıldı. Bu, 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 burada kamping var. Aa, baksana ne güzel. Dağı taşı gerçekten temiz. Avusturyalılar. Ya şurada oturanlar için bura normal mıdır ki? Ama onlar da mutludur ya. Nehir kenarında. Adam ekstra buraya gelmiştir onun yüzünden. Değil mi? Ee, adam adam burayı istedi ki ondan burada oturuyor. Her gün sabah böyle de, nehire bakaraktan kahvesini içerdir. Evet, yetiyor lan. O da burada zor ya. Kolay kolay ol, olmuyor ki.
Kenarda ev yok. Adamların koskoca yaptığı kiliseye bak lan. Değil mi? Ne kadar büyük kilise. Türkiye'de cami yapsalar anasını herkes kafaya ayağa kalkar. O kadar büyük camiye gerek var mı diye. Aha. Adamın yaptığı kiliseye bak. Ev bile yok burada. Bu yük şey gezme gemisi ha. He. O yemek yiyor. O gezme gemisi. Tura çıkmışlardır. Belki de tur yaparlardı, bilmiyorsun. Daha kimse yok. İki tane kilise var la. Ya. Aa, bak bura bayağı bir manzaralı. Gerçi her taraf manzaralı da. Evet. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Yol tertemiz ya. Yolda değil mi? Şurada kaymak gibi gidiyor yol. Evet. Passau'a girdik şu anda. Almanya'ya girdik. E, otobanı kullanmadan girdik. Şimdi vinyeti sökebiliriz motordan. Burada benim arkadaşlar var. Taturcula. Romanyalı. He. Bura güzel yer ya. Baksana her tarafa yakın. Aha bak. Hem de ne güzel yerler değil mi? Ha, şimdi nehirin üstünden geçiyoruz. Karşıya. Aha bak. Şu manzaraya bak ya. Şöyle yavaş yavaş. Aha bak. Nehir. Her tarafı nehrin kenarından geldik. Aha. Koskoca kilise ne yaptın ki buraya? <laughs> Değil mi Süsü, değil mi? Ama güzel. Aha bak şu karşıda nehir var.
Ha, sola, sol, sola gidiyoruz. Aha, sola. Her taraf elli la burada. Burada elli. otuz falan değil. <coughs> Evet. Buranın elli olması normal değil. Baksana tam Rex Rex. Evet. Otobanımıza çıkalım. He. D G S Rastatt'la. Ne aviyası? Ha, tamam. McDonald's'ta kahvemizi içtik. Şimdi geri gideceğiz. yüz kırk kilometre yolumuz var daha. Mevlüt. Tamam. Hadi bakalım. Sola yana. Evet. Bir on kuruş falandı Türkiye'de. Evet, buraların altmış kuruş var. He? Hadi geçmiş olsun bacı. Aynen öyle. İyi bir anlat bakayım. <laughs> Her şey için sağ olasın. Teşekkürler. Tekrardan helal olsun ben de yanına. Oldu. Hadi bakayım hacı.
Kral döndü.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Geçmiş olsun yolculuğun.
Sağ olasın. Saç baş karma karışıktır. <laughs>
Olsun yol hali. <laughs>
Bakayım saçıma. Abo.
Her halinle yakışıklısın.
Allah razı olsun.